Merhaba Terazi Burcu, Temmuz ayı tarot açılımınıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kartları önden çektim ve karıştırdım, karıştırdım ve çektim. Hemen Oracle destesinden de yine bir yol gösterici kart seçmek istiyorum. Drama kartı geldi arkadaşlar ki çok manidar çünkü diğer kartlarla birlikte düşündüğümde bence tam yerine oturuyor. Özellikle de kupa, kupa beşlisinin ters gelmesiyle birlikte. Terazi Burcu, konu maddiyat mı? Bir iş mi bekliyorsunuz? Bir işe mi girmek istiyorsunuz? Maddi anlamda güçlenmek mi istiyorsunuz? Ee, konunun ben bununla ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü o kadar çok para kartı geldi ki yani e, hem para kraliçesi geldi, para ikilisi geldi, e, para ası geldi, para düzenbazı geldi. Hani bu kadar hepsi bir arada olması e, tesadüf olamaz bence. E, şahsi fikrim maddi ve ekonomik kimliğiniz, kişiliğiniz bakımından yeni yatırımlara girmek istediğinizi düşünüyorum. Yeni işler yapmadığını, yapmayı istediğinizi, yeni belki işlere girmeyi istediğinizi fakat burada sanki kendinizle savaşıyor gibisiniz. Yani kendinize bu istediğiniz yeni iş fırsatları e, ya da ilişki, aşk da olabilir tabii ki, yani bu size bağlı ama sanki burada bir türlü kendinize o değeri siz mi veremiyorsunuz henüz? Yani kendinizle savaştığınızı düşünüyorum, kendi değerinizle. Ve burada yeniden böyle geride bırakıp devam edilmesi gereken, ya hayata yeniden başlamanız gereken bir alan olabilir burası. Yani belki eski inanç sistemlerinizi, kendinize dair güvensizliklerinizi ve yetersizlik hissiyatlarınızı geride bırakıp tıpkı bir büyücü gibi kendinizi ve büyünüzü fark edip yola, yeniden yola çıkmanızı gerektiren bir hikaye var gibi görünüyor burada. Şimdi özellikle para ası ters geldi. Bu demek oluyor ki aslında yeni işler, yeni fırsatlar, belki yeni dediğim gibi projelere dahil olmak istiyorsunuz. Yani maddi bir yatırım yapmak istiyorsunuz bir meseleye dair ve kendinizi güvende hissetmek istiyorsunuz doğal olarak. E keza geçmişine de baktığımızda, yani olayın biraz daha derinine indiğimizde bu meselenin, yani maddiyatınızla, güvencenizle ilişkili olan ve finansal meseleler, yatırımlarla ilgili, yeni başlangıçlarla ilişkili olan enerji dengenizde aslında geçmişte de para düzenbazı enerjisi içindeymişsiniz. Aslında gerçekten çabalamışsınız. Yani bu kart ters geldi, parası. Bu demek oluyor ki burada bir yani problem çıkmış. Yani bu yatırımı, yeni yatırımı, yeni işi, yeni fırsatı istiyorsunuz. Ama bu gelmiyor mu acaba sanki? Ya da siz mi belki bazı kaynakları harhur ettiniz, yani hunharca kullandınız, çarçur ettiniz pardon. Ve e, geçmişte belki biraz daha yani parayla olan ilişkinizde daha e, otantik bir ilişkiniz varmış belki. Yani e, Dediğim gibi mesela burada bir elinde bir tane parayı tutuyor ama elinin ayağının altında bir para daha var. Yani aslında para meseleleriyle gerçekten bir süredir e, hemhal olmuş durumdasınız bence ve ekonomik bakımdan bir çözüm yolu aradığınızı düşünüyorum. E, ki bir haber de bekliyorsunuz. Yani kupa e, şövalyesi, yani şövalyeler bildiğiniz gibi elçilerdir. Kupa şövalye, şövalyesinin de keza burada gelmiş olması, yani bir davet bekliyorsunuz belki ya da aksiyona geçmek istiyorsunuz. Yani belki bir fırsat gelecek diye bekliyorsunuz, kolluyorsunuz ama bu gelmiyor mu? Yani bir şekilde üzgün müsünüz bundan dolayı? Kendinize mi acıyorsunuz? Çünkü konunun geçmişinde aslında daha atik, daha böyle ne olursa olsun cesurca ilerleyen bir enerji varken şimdi sanki böyle kendinizi biraz kapatmış, kendinizi bu alanda nasıl motive edeceğinizi ve nasıl yeniden cesaretli, aksiyon odaklı olacağınızı bilmiyor olabilirsiniz. Yani aslında hani genel olarak enerjiler, dominant enerjiler, özellikle Temmuz ayının bütününe baktığımda kendinizle verdiğiniz, kendi öz değerinizle ve bu hayatta başarabileceklerinizle ilgili olarak verdiğiniz bir mücadeleyi, bir çabayı, daha doğrusu bir savaşı da anlatıyor gibi. Çünkü şövalyeler geldi, işte diyorum yani hem para şövalyesi geldi, hem kılıç şövalyesi geldi, hem değnek şövalyesi geldi, işte as kupası, parası geldi, para kraliçesi geldi. Hani böyle çok büyük, büyük kartlar var burada, büyük duygular var. Ve belki de o yüzden drama kartı, yani yol gösterici kart olarak bir drama kartı geldi arkadaşlar. Ya ve bence siz her ne kadar dediğim gibi bu beklediğiniz fırsat belki gelmiyor. Ya da siz kendi iç motivasyonunuzu ne yapsanız sağlayamıyorsunuz. Belki bu ikisi de birbirine bağlı tabii. Yani bir şekilde bir yerlerden ufacık bir umut ışığı duysanız kendinizi belki biraz daha iyi hissedeceksiniz ve daha e, aksiyona geçeceksiniz. Geçmişte olduğu gibi, yani bir kılıç kralının şövalyesinin yaptığı gibi. Fakat o gelmiyor gibi ama bence ay ortalarına doğru böyle bir ani bir e, iyileşme kararı <laughs> vuku bulacak. Yani siz artık, ben artık hani daha fazla bu konuyla ilgili kaygıya kapılmak, üzülmek, işte hırpalanmak, uykusuz kalmak istemiyorum. Yani ben bu kılıçlardan kurtulmak istiyorum, beni sarmalayan. Ben kendimi güvende hissetmek istiyorum dediğiniz bir enerji var ve bunun içinde stratejik bir aksiyon alacağınızı ve gerçekten hani böyle ne derler, evrenle ilişkiye geçeceğinizi düşünüyorum. Kendi gücünüzü ve kendi büyünüzü tekrardan hayata geçirebilmek ve canlandırabilmek için sanki ışığınızı yeniden bulmanız gerekiyor gibi görünüyor buradaki. Zaten yarasa kartının da gelmesi burada bu ışığı bulmak için aslında bazı şeylerin de geride bırakılması gerekiyor gibi görünüyor. Şimdi bilhassa belki bu geride bırakılacak konulardan biri de Para ikilisi geldi arkadaşlar. Para ikilisi genelde düz geldiğinde tabii ki işte yani dengeyi temsil eder. Birçok işi aynı anda yapabilmeyi, işte doğru seçimler yapmayı, esnek olabilmeyi, neyi önceliklendirmesi gerektiğini bilir bu karakter. Yani öncelikleri bellidir, görüyorsunuz yani. Evet, iki tane parası var. Çok parası yok ama yavrularıyla birlikte bir ana var orada, değil mi? Yani hani işte mutlu bir yuva var orada, yani anne enerjisidir bu zaten. Ve zor enerjileri, yani karşıt enerjileri bir araya getirebilen, dengeye sokabilen, e, pratik, iyi temellenmiş ve e, önceliklerini bilen bir karakterden söz ediyoruz. Fakat bu kartın ters gelmesi bence siz belki de e, böyle, yani bu enerjileri hissedemeyeceksiniz. Belki çok daha da böyle kafanız karışmış olacak. İşte kendinizi acaba çok mu işte enerjinizi hunharca harcadığınızı düşünüyor olacaksınız. Yanlış yerlere mi enerjinizi, gücünüzü, işte hünerlerinizi gösteriyorsunuz, sergiliyorsunuz. Bunları sorgulayacaksınız ve belki de o maddi problem neyse bununla ilgili bir artık ya hakikaten burada bir maddi sorun var gibi bir durum var gibi bir farkındalık yaşayacaksınız. Keza bence zaten hani kupa kraliçesinin de, pardon para kraliçesinin de burada ters gelmesi, ya para kraliçesi değil mi? Yani hani ormanlar kraliçesi gibi bir şey burada. Hani almış parasını eline, bütün orman onun çevresinde, e, yani ki dünyası belli, zengin, ünlü, başarılı olmuş, bir şeyleri tamamlamış bir karakterden söz ediyoruz. Fakat ters gelmesi, e, bazı kaygılar var. Bunun gerçekleştirilemediğini düşünüyorsunuz. Belki kendinizi başarısız buluyorsunuz ve kendinize olan inancınızı biraz yitirmiş durumdasınız arkadaşlar. E, tabii ki yani eğer ki bir de bazı finansal kayıplar yaşandıysa, e, evet, bu psikolojiye girmiş olmanız normal, çünkü yine keza burada para e, kupa beşlisi ters geldi. Kupa beşlisinin ters gelmesi bana hep şeyi, ya küstüm oynamıyorum kartı bu <laughs> benim için. Hani yani böyle bir kendine acıma, ne yapsam olmuyor, işte ben zaten bu sistemin bir kurbanıyım gibi, aslında biraz böyle kendimizi aşağıya çektiğimiz, düşük titreşimli, özgüvensiz, evet yani kendimizi, inancımızı kaybettiğimiz enerjileri belki hayata, ya beş tane kupası var aslında, yani beş tane e, kaynağı var, beş tane duygusal e, ve e, maddesel zenginliği olan bir karakterden söz ediyoruz burada, ama o artık onları bile bırakıp gidiyor. Ben bu beşi de istemiyorum diyor.
Ki bu bana aslında biraz tezat bir enerji gibi geldi. Kontrastı var çünkü dediğim gibi para düzenbazının aslında düz gelmesi ve burada hani işte iki tane parasıyla ya ne yapabilirim diye de düşünen bir enerji var aslında burada. Yani hani iki param var ama ben bu iki parayı neye dönüştürebilirim? Bakın parasına iyice bakıyor değil mi? Yani ben bu iki tane kaynağım var ve bu iki kaynağı nasıl düzenleyebilirim? Ki yine kupa para ikilisinin pardon ters gelmesi aslında yani diyor, diyorum ya bir kendinizle savaş halindesiniz siz arkadaşlar. Başarıp, başarabilip başaramayacağınıza dair sanki bir, e, bir savaş veriyorsunuz. Yani ve içinizde bir türlü o inancı yenileyemiyorsunuz. Bir, ve büyücü enerjisi burada. Bence bunun ben Oğlak Dolunayı zamanına denk geleceğini düşünüyorum. Yani o haftanın enerjileri içinde olacağım. Tam böyle Temmuz ortası gibi bunu hissetmeye daha çok başlayacaksınız belki. Çünkü dediğim gibi hani ay başından ortasına doğru sanki böyle bir evet yeni projeler istiyorum, haber gelmesini istediğim yerler var, o haberler gelmiyor, kaynaklarımı nasıl büyüteceğimi bilmiyorum, enerjimi nasıl yukarı çekip titreşimimi artıracağımı ve yani bu bana gelmesini haberleri, istediğim haberleri kendime çekeceğimi bilmiyorum ama bir yandan da artık ya bu korku enerjileri, işte kaynaksızlık enerjileri içinde olmak, güvensiz hissetmekten yorulmuş durumdasınız arkadaşlar ve bunlara hakikaten ya evrensel bir evrenle bir e, ilişki içine girmeniz gerekiyor ve yani orada hani çok yaratıcı bir enerji kullanmanız gerekiyor ve bu enerjiler de sanki aktive olacak keza. Yani çünkü kılıç dokuzlusunun ters gelmesi artık yeter dediğiniz bir an. Belki bunu dedikten sonra bir süre yine kendinizle savaşacaksınız. Yani o organizasyonu sağlamak konusunda ve işte dediğim gibi o iç inancını, inancınızı yeniden inşa etmek konusunda böyle gelgitler olacak, ikilemler olacak. Bir evet bu bende var diyeceksiniz. Sonra diyeceksiniz ki ama ben yani beceremiyorum, bu yeteneğim yok. Gidiyorum, bıraktım gidiyorum gibi bir enerjiye geçeceksiniz vesaire. Fakat bence burada bu gelgitler her ne kadar söz konusu olsa da kendinize inanmak veya inanmamak ve yeniden yatırım yapmak ve yeniden başlamak konusunda ki bence burada mesele aslında inanç. Kendinize olan güveniniz ve inancınız, burada bir sorun var. Ve bence blokajı yaratan şey de o arkadaşlar. Yani bu gelgitlerin sebebi her neyse, dediğim gibi yani geçmişten gelen sebepleri olabilir ama artık geçmişi geçmişte bırakmanın zamanı gelmiş. Yani ben işte şu yaşa geldim hala bunu yapamadım vesaire diyorsunuz ya. Ya konuya başka bir yerden bakmayı öğrenmeniz gerekiyor.
Yani evet, şimdiye kadar bunu yapamadım ama hala yapmak istediğim şeyler var ve ben bunlar için ne yapabilirim? Ya evde oturup ağlarım, değil mi? Kabuslar görürüm, karalara bağlarım. Ya da kalkarım, dünya ile ilişkiye girerim, çevremle ilişkiye girerim ve mutlu böyle böyle bir şeyle, yani enerjiyle, yüksek titreşimde kendime bir büyü alanı açarım. Yani olmayanı oldururum arkadaşlar, manifest ederim enerjisi. Bence ki bu enerji size gelecek ve böyle sizi çarpacak bir anda, istemediğiniz ya da beklemediğiniz bir anda olacak bu ama sonrasında yine böyle o gelgitleri daha da derinden hissedebilirsiniz. Çünkü siz bir şeyleri artık sisteminizden çıkarıyorsunuz bence. Yani bu dediğim gibi bu dokuz tane kız, kılıç da öyle bir anda hani iki kılıç gibi değildir dokuz kılıç. Yani tek tek bu kılıçları oradan, yani bu karakterin yattığı yerden, ağladığı yerden kalkıp, değil mi? Tek tek o kılıçları çıkarması, o enerjiyi kendinde bulup sonra o kılıçları alıp uzaklara götürmesi, sonra bu alana geri dönüp yeni baştan o kılıçların çerçevesinden ya da o kılıçların onlara açtığı, o kişiye açtığı lensten değil de yani daha özgürce, değil mi? Yani acılardan çalışmadan, karamsarlıktan, geçmiş başarısızlıklardan ve özgüvensizlikten çalışmadan yeniden bir organize olma durumu söz konusu burada. Bunu yapmaya çalışıyorsunuz. Şimdi bu drama kartı, yani yol gösterici kart olarak da drama kartının gelmesi ki bu Merkür, yani değişim destesinden geldi arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki artık bir değişimin, değişimin zamanı gelmiş. Yani burada bu şekilde devam edemezsiniz. Yani sürekli bir kendinize acıma, kendinizi başarısız hissetme, uyuyamama, işte kabuslar vesaire. Yani bu, bu size bir şey kazandırmıyor. Bir şey, bir yere varmıyorsunuz negatifi düşündüğünüzde. Hani şöyle bir laf vardır ya Türkiye'de, vermeyenin bir, verenin, verenin biri vermeyenin iki yüzü kara gibi bir şey. Yani siz gidin isteyin de bakalım, yani olmazsa olmaz, değil mi? En azından ben istedim dersiniz burada oturup ağladığınız yere gibi. Ve bence bu kart dediğim gibi değişim destesinden geliyor ve yaratıcı bir şekilde kendini ifade edebilme meselelerini gündeme getiren bir kart. Özellikle zaten bir aslan figürü de var burada. Bir aslan enerjisi hakim. Beşinci kart çünkü. Ve görüyorsunuz burada sanki hayatın kodlarını yeniden organize eden bir karakter var burada ve yani buradaki o bir döngüyü kırmak istiyor sanki bu aslan. Yani bu döngüye kükrüyor. Öyle bir güç var içinizde sanki.
Belki burada yani, yani yaratıcı bir şekilde kendini ifade etmekle alakalı olduğu için acaba kendinizi karşı tarafa, iş kurumları olabilir ya da gönül meselesi bakımından bu konuyu, bu açılımı dinliyorsanız aşk meselesi olabilir. Yani dediğim gibi bu meseleyi direkt aşka uyguladığımızda yine keza beklediğiniz bir partner var, bir türlü gelmiyor. Yani belki yani birisi var ama gelgitli bir karakter ya da siz artık yani stabil bir ilişki istiyorsunuz ama bir türlü gelmiyor. Bunun için ne yapmanız lazım? Evrenle birlikte çalışmanız lazım ve artık kendi savunma mekanizmalarınızı geride bırakmanız gerekiyor ki belki de bu kendinizi daha yaratıcı bir şekilde ifade etmenizle, bu ifade biçimi ne olabilir? Yani sanat yapıyorsanız değil mi? Yani kanaviçe yapıyorsunuz. Belki oraya aktararak yaratıcı sesinizi, o kimliğinizi yükselterek, güncelleyerek ve yukarı çekerek ya da işte avukatsınız, işte orada kendinizi nasıl konuşma biçiminiz, özgüveninizi nasıl daha yukarıdan gösterebilirsiniz gibi bir yerde olabilir. Daha böyle dramatik, aslında hani bu drama kartı böyle drama yapma gibi bir yere de gidiyor ama aslında bence buradaki mesele böyle insanların vicdanına mı seslenmeniz gerekiyor acaba? İnsanların böyle iç, içindeki çocuklara, yaralarına mı seslenmeniz gerekiyor? Yani kendinizi ifade etme biçiminizde e, dramatik bir e, dönüşüm ve aynı zamanda yani dramatik bir expression var, yani bir e, söyleme biçimi var sanki. Kendinizi ifade etme biçimi var. Ve e, konu gönül meselesiyle ise dediğim gibi bence karşı tarafa kendinizi çok daha yaratıcı bir şekilde e, ifade etmeniz ve burada bir döngüyü kırmanız gerekiyor. Bu bir, bir kişiyi geride bırakmanız anlamına da gelebilir. Çünkü burada artık hani bu döngüden bıkmış bir karakter görüyoruz değil mi? Yani ve çok dramatik bir şekilde ben daha fazla böyle yaşayamam diyor yani. Maddi meseleler bakımından baktığımızda da ben daha fazla kendime güvenmeden ve korkarak, inançsızca yap, yaşamak istemiyorum yani. Ben benim yapabileceğim şeyler var. Bunu ben bilmiyorum nedir bu. Yani belki zaten var olan iş alanınızda ya da başka bir sektöre geçerek. Tam emin değilim tabii ki. Bu sizinle ilgili ya da bir hobinizi bir işe dönüştürerek keza olabilir değil mi? Yani bir şeylerden arınma ve dediğim gibi bir döngüyü hakikaten kırıp yaşamın algoritmasını, kendi yaşamınızın algoritmasını yeniden çizdiğiniz ve kurguladığınız bir sürece giriyorsunuz gibi. Ki e, tekrardan e, yarasa kartının düz geldi arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki yani Bu tarz, bu yani kendinizi daha dramatik bir şekilde, daha yaratıcı, daha etkileyici bir şekilde ifade etme kabiliyetini bence kendinizde bulabileceğinizi gösteriyor ve bu, bu karaktere, yani böyle bir karakter olma yolunda hızlıca adaptasyon sağlayabileceğinizi düşünüyorum. İçinizdeki gelgitler olabilir. Temmuz ayı boyunca bu gelgitlerle uğraşabilirsiniz ama bu enerjiler, bu karanlık enerjiler geride bırakılacak. Yani bu ölü toprağını siz sanki atıp yeniden doğacaksınız gibi bir his veriyor bana. Özellikle yarasa kartıyla drama kartının birlikte gelmesi ve e, Magician yani büyücü kartının da orada olması. Yani bir yarasa nedir? Karanlıkta her şeyi görebilir, değil mi? Yani sizin de acaba diyorum ya, perspektif değişimine ihtiyacınız olduğundan söz ettim. Kendinizi ifade etme biçiminizde bir ciddi bir değişim olması gerektiğinden ifade ettim. Yani karşınızdaki insanları tam böyle can damarından yakalayabileceğiniz bir, dediğim gibi ifade biçimine ihtiyacınız var. Bu tabii ki hemen bir günde olacak bir şey değil. Bu da geliştireceğiniz bir şey ama buna başlamayı tercih edeceğiniz ya da bunu başlamak için harekete geçeceğiniz bir enerjidir bence. Ve doğal olarak hani can damarı dedim ya, karşımızdaki insanların, işlerin o can damarından yakalayıp oradan ilerlemekten söz ediyorum ama bir yandan da aslında burada hani hayatın dengelerindeki can damarlarını da saptamanızla ilgili, yani o görülmeyeni görmenizle ilgili bir mesaj var burada yarasa enerjisinin size getirdiği aslında. Ve bence yani direkt zaten yarasa kartı artık dediğim gibi yani bir dön, bir chapter e, bitmiş arkadaşlar. Bir sayfa kapanmış. Ve bu ve siz bu sayfayı gerçekten e, kapatıyorsunuz. Ya bu artık ben yenilgi yenilgilere alışmış, e, ben kaybetmeye muhtaç bir insanım vesaire gibi şey duygular içerisindeyseniz artık bence e, siz buradan dramatik bir dönüş yapıp ben artık ölü toprağımı atıyorum, geçmişi geçmişte bırakıyorum. Ne oldu, ne yaşandıysa yaşandı, böyle olması gerekiyordu ve bir kapıyı kapatıyorsunuz sanki. Yani bence direkt bir kapıyı kapatma enerjisi var. Özellikle drama. Ya ve bu kapı hani dediğim gibi kendi bir insana dair bir şey de olabilir. Yani birini hayatınızdan ya da birinin sizin üzerinde kurduğu etkiyi, tesiri artık temizlediğiniz ve bu meseleyle olan hikayenizi tamamladığınız ve başka hikayelere yöneldiğiniz bir evrede olabilirsiniz bilhassa. İş bakımından ya da işte diğer ilişkiler bakımından da belki dediğim gibi özgüveninizi yeniden kurguladığınız ve artık özgüvensiz bir yerden, kendinize inançsız bir yerden çalışmamaya karar verdiğiniz çok büyük bir dönüşüm anındasınız bence. Artık daha fazla geçmişte tutunamazsınız. Yani bu kılıçlar sizi kesiyor arkadaşlar. Siz bu kılıçlardan başka hiçbir şey görmüyorsunuz çevrenize baktığınızda. O yüzden kabuslar içindesiniz. O yüzden ağlıyorsunuz. O yüzden kaygı içindesiniz. Korkuyorsunuz. Ve obsesif duygular içerisine girmişsiniz.
Yani aslında biraz özellikle de yarasa enerjisi geldiği için dedim ya hani böyle can damarından yakalamak karşımızdaki insanlar ama hayatı da can damarından yakalamaktan söz ediyorum bence ben burada biraz da. Yani sizin yeniden hayata tutunmanız gerekiyor. Artık bu yarasa enerjileri evet görülmeyeni görür, karanlıkta da ışığı, karanlıkta da görünmeyeni görür, değil mi? Artık hani buradan çıkıp sanki gün ışığına çıkacağınız, çünkü özellikle aslan enerjisi ve burada dediğim gibi bu kader çarkı ve bu hayatın karmik algoritmasını yeniden düzenlediğiniz ve yapılandırdığınız bu süreçte bence siz şöyle bir gün yüzüne çıkacaksınız. Yani bir gün yüzü göreceksiniz ve kendinize gün yüzü gösterme kararı vereceksiniz gibi geldi bana açıkçası. Yani artık e, geçmişi geçmişte bırakmak istiyorsunuz. Geçmişteki sizi de geçmişte bırakmak istiyorsunuz. Ve artık e, geleceğe uyumlanmak istiyorsunuz. E, bu işte ne olursa olsun hala beş tane kupanız var. Belki bir kraliçe değilsiniz. Olabilir. Ama hala beş tane kupanız var arkadaşlar. Ve bununla yapabileceğiniz çok şey var. Çünkü belli ki yeni başlangıçlar istiyorsunuz. Yeni mesa, mesa, yeni davetler, yeni flörtler, yeni iş fırsatları istiyorsunuz. Ve bunu yapmak için gerekli olan büyücü enerjisi, manifestleme kabiliyeti sizde mevcut ve bunun en iyi yolu da kendinizi böyle etkileyici, tesirli bir şekilde, böyle büyüleyici bir şekilde ifade etmenizle olacak gibi görünüyor. Siz artık başka bir hikaye yazmak istiyorsunuz bence. Ee, Terazi burcu. Yeni bir hikaye. Yani bunu da herhalde bu okumayı da öyle adlandıracağım. Siz yeni bir hikaye, hayatınızın hikayesini yeniden yazıyorsunuz ve bazı kapıları, geçmişin ağırlıklarını geride bırakıp gerçekten önünüze bakıp ışığa gidiyorsunuz. Artık hani yarasa enerjilerini de geride bırakıp karanlıktan çıkıp aydınlığa doğru yol alacağınızı düşünüyorum. Çok güzel geldi aslında. Yani tabii ki ağır enerjiler mevcut ama ben zaten okumalarımda daha çok hani sizin enerjilerinizi anlamaya ve nerede olduğunuzu, işte iş, aşk, aile, arkadaşlık, konu her neyse bir konuya ya da bir meseleye dair, hayata dair nerede durduğunuzu ve nelerin dönüşüp değişmesi ve sizi daha aydınlık yerlere taşıması gerektiğine dair açılımlar yapmaya çalışıyorum. Ki siz bu aydınlık yere gitmek istiyorsunuz. Siz kendinize gün yüzü göstermek ve bu acılı geçmişi geride bırakıp yeni bir hikayeye başlamak istiyorsunuz Terazi burcu. Ve bu enerjiler de sizin bunu yapabileceğinizi gösteriyor. Siz bir büyücüsünüz ve bu geleceği, istediğiniz yeni hikayeyi manifestleyebilir, gerçekleştirebilir, hayata geçirebilir ve her şeye en baştan başlayabilirsiniz. Sadece kendinize inanmanız gerekiyor ve biraz da organize olmanız gerekiyor gerçekten. Ee, Geçmişe takılmayı bırakın artık. Yani geçmiş başarısızlıkları düşünmeyin. Beş tane kupanız var. Onları yerden alın ve yürümeye devam edin sevgili terazi. Ee, önümüzdeki hafta haftalık bir açılım da yapacağım tabii ki. Ama e, evet, beğendiyseniz beğen tuşuna, isterseniz abonelik tuşuna basabilir veya e, alta yorum bırakabilirseniz de çok sevinirim. Çünkü sizinle uyumlanıp uyumlanmadığını merak ediyorum. E, evet, haftaya tekrardan görüşmek üzere sevgili terazi.